Yengeç, yükselen yengeç ve ay burcu yengeç olanlar merhaba, hoş geldiniz bu haftaki açılımımıza. Şimdi bu hafta 7-14 Ağustos arasında neler yaşayacaksınız? Önce manevi kartımızı seçiyoruz ruhsal olarak. Sonra da genel bir açılıma geçiyoruz. Halen takip etmeyenleriniz varsa aşağıdaki ücretsiz abone ol butonundan bana abone olabilir. Yanındaki zil bildirim işaretini de açarsanız her yeni videomdan haberiniz olur arkadaşlar. Birlikte şifalanmaya devam ederiz. Güzel beğeni ve yorumlarınızı da video altına eklemeyi lütfen unutmayınız. Şimdi bir yeni aya yaklaşıyoruz. Bu önemli bir yeni ay olacak tabii ki. Ama sonrasında da bir de Merkür gerilemesi var. Bununla da ilgili videolarımı çekeceğim, kanalımda olacak. Evet yengeçler, bakalım almanız gereken ruhani mesaj. Evet. Kalbindeki sorunun cevabı evet. Bir sorun bakalım kendinize. Kalbinizde kendi kendinize cevabını bulmaya çalıştığınız soru ne? İşte bunun cevabı bu hafta evet. Aklınıza gelen, kalbinizden geçen bir soru var ise, uzun zamandır cevabını bilmiyorsanız bunun cevabı evet. Bakalım genel açılım sizin için neler söyleyecek sevgili yengeçler. Şimdi bu hafta bir teklifle karşılaşabilirsiniz. Güzel ve hoş bir teklif olacak bu. Bekliyorsanız cevabı zaten evet olarak da görünüyor hani. Yani bana teklif edecek mi? Benimle hayatını birleştirmek istiyor mu? Duygusal anlamda benimle aynı duygular içerisinde mi derseniz cevabı burada evet olarak da zaten görünüyor. Şimdi bakalım bu hafta içerisinde karşılaşacağınız enerjiler şu şekilde olacak. Alacağınız teklifle birlikte hayatınızı yeni bir yola tabii ki girmesi gerekecek. Bu yolun kolay olduğunu söylemeyeceğim. Çünkü belli zorluklar taşıyor ama siz o zorlukları göğüsleyebilecek yapıdasınız ve kararlılıktasınız artık.
Maddi açıdan elinize bir şans gelecek. Bu şansı iyi değerlendirin çünkü hayatınızı bir yerden bir yere taşıyacaksınız. Yengeçlerin bazıları taşınacaklar. Ülke içinde yer değişikliği ya da ülke dışına taşınma gibi. Hayatınızda kesin bir değişiklik ve yer değişikliği, aileden ayrılma, aile içinden ayrılma temaları var. Maddi konularda elinizi sıkı tutmanız gereken bir hafta olacak. Özellikle fazla harcamalardan kaçınmanız gerektiği görünüyor. Çünkü yeni bir şey denemek üzeresiniz bu hafta. Bu yeni deneyimde para kaybetmemek için bu işi gizli tutmanız gerektiği görünüyor. Yani herkese ulu orta bazı şeyleri anlatma isteği içerisinde olacaksınız. Ama aslında maalesef ki iyi enerjiler altında olmayacaksınız. Bu yüzden bunu baştan söyledim. Sizden saklanan ve gizlenen bazı sırlarla karşılaşma olasılığınız bu haftadan itibaren aktif görünüyor. Bazı gerçeklerle yüzleşme olasılığınız aşırı yüksek. Sizden saklanmış olan bazı durumlarla yüzleşeceksiniz. Para durumunu iyi korumanız gerek çünkü yeni kuracağınız hayatta bu para size lazım. Yola çıkacaksınız. Bir seyahate çıkacak olabilirsiniz. Bir iş yolculuğuna çıkacak olabilirsiniz. İşte bu arada bu para size lazım. Tedbirli davranmanız gerekiyor. İleriki hayatınızı düzgün inşa etmek için maddi açıdan elinizi bu hafta sıkı tutmanız gerekiyor. Bir yeni iş başlangıcı yapacaksanız eğer bu yeni iş başlangıcı için de özellikle ayın 16'sını bekleyebilirsiniz. Çünkü yeni ayda çok daha iyi sonuçlar elde edebilirsiniz. Bununla ilgili araştırmalar yapabilirsiniz sadece bu zaman diliminde. Kazançlı olacak bir de özellikle bu yeni yapmak istediğiniz, hayatınızda yeni girişimi yapmak istediğiniz, sanki çok kalabalığa hitap edeceksiniz. Kalabalığı ilgilendiren, toplumu ilgilendiren konular olabilir. Bazılarınızın iş görüşmelerine gideceğini görüyorum. Yine sunum yapacaklar, bir şekilde kendilerini anlatacaklar. Fakat bu iş görüşmelerinin sizin lehinize sonuçlanacağını söyleyemem. Çünkü arkanızdan iş çevriliyor. Siz de bunu duyacaksınız. Bir iş teklifiyle karşılaşırsanız ya da ortaklık teklifiyle karşılaşırsanız lütfen paranızı iyi koruyun. Yani gel şu işe yatırım yapalım, birlikte iş yapalım diyenler olursa bir şekilde siz kazanmak için yola çıksanız da eğer ki elinizden çok para kaçırırsanız o para size geri dönmeyecek. Bunu baştan söyleyeyim.
Bilginiz olsun. Eğer aşk teklifiyle karşılaşırsanız ya da evlilik teklifiyle karşılaşırsanız yine tutumunuzu düzgün sergilemeniz, birdenbire kalbinizi açmamanız gerekiyor. Çünkü karşı tarafın aldatıcı etkileri var, iyi testten geçmeli. Her şekilde sınanmalı olan bir hafta olacak sizin için. Maddi konular inanılmaz önemliyken kandırılmamaya da özellikle dikkat etmelisiniz. Bazılarınızın sanal para üzerinden kazançlar elde etmek için bu hafta yeni yatırımlara ya da riskli yatırımlara yönelebileceğini görüyorum. Bununla ilgili olarak da biraz umut ışığı var aslında sanal paralarla alakalı olarak. Onu da söyleyebilirim. Kendi içinizden gelen güce inanarak özellikle aklınızdaki soru işaretleri, kandırılıyor muyum? Cevabı evet. Bir teklif alacak mısınız? Cevabı evet. Yeni bir hayata başlayacak mısınız? Cevabı evet. Hayatınızla ilgili olarak önemli bir karara yönelebilecek misiniz? Cevabı evet. Para harcamamalıyım değil mi? Cevabı evet. Lütfen bunları çok iyi dikkate alın ve bu haftayı iyi sentezleyin. Sevgili dostlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şifalar olsun.